Aç bakalım.
Baban yardım etsin oğlum, bak beraber açın.
Gel bakalım.
Yapboz.
Oynayalım mı?
İçimiz mi? Yaşasın.
Dur bakalım, dağıtalım şöyle güzelce. Hı. Ee, bu buraya mı geliyor acaba?
Evet.
Can oğlum, sen bu odayı çok sevdin değil mi?
Evet.
Başka bir odan olmasını ister misin?
İstemem, benim bu odam var.
Hı hı. Ama belki başka bir evde bir odan daha olursa o odayı da çok seversin.
Başka ev mi?
Ee, anneciğim, mesela başka bir eve taşınsak nasıl olur? Olmaz mı?
Üçümüzün evi mi?
Can, bak ben sana ne diyeceğim şimdi. Bazen insanlar birbirlerini sevseler bile ayrı evde yaşamaları gerekir.
Neden?
Çünkü bazen yetişkinlerin hayatlarında çocukların anlamayacağı şeyler olur. Çocuklar bu şeyleri büyüyünce anlarlar. Mesela ben seni çok seviyorum. Eğer ayrı evde yaşamamız gerekirse seni gene çok severim. Sana olan sevgim hiç değişmez. Ben gene seni görürüm. Gene oyunlar oynarız. Biz gene baba oğul oluruz.
Anneciğim, baban seni ne olursa olsun hep çok sevecek ki. Yanımızda olamasa da, yakınımızda olamazsa, aynı evde yaşamasak da o yine seni hep çok sevecek.
Yanımızda olsun, başka bir yerde olmasın. Biz taşınacak mıyız anne? Babam bize bakacak mı?
Hayır aslan oğlum, ben örnek olarak söyledim bunu. Seni ne kadar sevdiğimi bil diye. Aslan oğlum benim. Oh.